Feneri var, bilmem nesi var. Hoba. Ne oluyor lan orada? Duvar akciğer yapmış. Ana mıydı bizim? Amy miydi? Önümüzde giden.
Hey, are you...
Don't hurt me.
Can I help?
It won't let me die. Nothing is allowed to die.
Ölmeme izin vermiyor diyor.
What happened?
An accident. Fixing the power. I was going to Theta.
Teta'ya gidecektim.
Anything I can do?
If you see Masters or Holland, tell them I need help. Okay? Amy needs help.
Yardıma ihtiyacım olduğunu söyle diyor Holland ya da Masters'a. Ben bunun gücünü falan kessem. Gücünü kessem ölür mü ya? Ölsün istemiyorum. Ama böyle de bırakılmaz. Yani yardım çağırabileceksem bırakayım da.
Are you okay?
I don't know. I want to go home.
Oh, fuck.
Abi böyle de bırakılmaz ki ya. He. Bundan gücü kestiğimiz için bir şeylere şimdi güç aktarabileceğiz. Oğlum ben o ikileme dahi düşmedim lan. Bu kadın böyle bırakılmaz diye direkt öldürdüm. <laughs> Ya devil'lıktan değil bence, mercy killing olayı yani. Ciğeri yanda soluyor kadının, öyle mi bırakacağım? Yani başka bir yöntem vardı belki onu sağ bırakıp devam edebileceğimiz ama yani çok yaşadığını düşünmüyorum. Gerçi bu yine insan bedeninde falan biraz yaşar vaziyetteydi. Bak bu da bize hiç hani robot olsak şey tepki verirdi biraz, vermedi. İşte sen nesin böyle bilmem ne, sen de robotsun falan demedi. Yani ya bacağını kırılan için değil ya, yanda ciğeri miyeri çıkmış. Çok kurtarabileceğiz gibi düşünmedim yani. Kardeşim yanda solunum cihazına bağlıysa o fiş çekilecek.